Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Team Inspiration serimizi Sneaky Snakes'e devam edeceğiz. Takım tanıtımına, bunun için kısaca Halil Ömer'le başlayalım. Daha sonra Serra'yla takımın tanıtımına devam ederiz.
Evet, e, öncelikle herkese merhabalar. Team Inspiration serisine hoş geldiniz. Ben e, Sneaky Snakes takım kaptanı Halil Ömer Çelik. Aynı zamanda iki bin on dokuz yılında da takım kurucusuyum. E, bundan önce First'te e, Voltron yetmiş bir sıfır sekiz takımında iki bin on yediden iki bin on dokuz yılına kadar e, beraber yarıştık. Aynı zamanda V E X yarışmasında e, Vaulting Force ve İnsansız Hava Aracı yarışmasında ise e, Team Turbulence takımıyla beraber görev aldım. Benim özgeçmişim kısaca bu şekilde.
Ben Serra, ben de Sneaky Snakes takımında halkla ilişkiler ekibinin kaptanıyım. Benim iki bin on dokuz iki bin yirmi senesi ilk rookie yılım oldu. Bu yıl işte Sneaky Snakes'le beraber F R C tecrübeme başladım.
O zaman ben başlayayım kısaca. Öncelikle gelecek sezon iki bin yirmi bir sezonu için bu değişiklikler, temanın tekrar edilmesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz ve bunun avantajlı ve dezavantajlı yönleri ne?
Evet, aslında çok e, güzel ve yerinde bir soru. Aslında F R C camiası olarak genel olarak baktığımız zaman her ne kadar bizim için dezavantaj olan bir karar olsa da e, takımların geneli olarak avantajlı bir karar olduğunu düşünüyorum ve yerinde doğru bir karar olduğunu. Çünkü e, takımların hepsinin yıllık belli bir e, sponsorlarıyla anlaşmaları var. Belli bir e, bütçeleri var her yıl ve bunların hepsi çöpe gidecekti eğer oyun değişseydi. Sadece e, teknik alanda düşünürsek. Fakat oyun değişmesi, oyunun aynı şekilde tekrarlanmasıyla beraber bu bütçelerini, robotlarını aynı şekilde kullanabilecekler ve geliştirip e, devam edebilecekler. Aynı zamanda bu e, zorlu Covid on dokuz süreci de biraz daha esnek tutulmuş olacak ve bu sayede daha e, avantajlı bir e, ortam yaratılacağını düşünüyorum.
Ben de öyle katılıyorum. Aynı şekilde yani biz yarışmış olsak da hatta Week üçte yarışan tek Regional Bosphorus Regional olmasına rağmen yarışamayan birçok takım ve robotlara hazır olan birçok takım var. Onlar için ben yerinde alınmış bir karar olarak düşünüyorum. Halkla ilişkiler olarak da yani pek etkilenmedik açıkçası. Sponsorluk hani Covid tarafından tabii ki çok etkilendi. Ama onun dışında etkinlikler hani birazcık daha normalleşme sürecine girdiğinde ben normale dönüşeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, öyleyse daha genel bir soruyla devam edelim. Sizce takım içi sürdürülebilirlik için en önemli şey ne? Ee, takımdaki kişileri bir, beraber tutabilmek için, işbirliğini devam ettirebilmek için.
Buna çok kısa bir şey ekleyeceğim. Sizin takım özelinde de, çünkü siz farklı okullardan oluşan bir takım olduğunuz için işte bir okul gibi okulun işte bir kulübü olur. Onda sürekli işte yönet, işte yöneticiler, okuldan sonra öğretmen vesaire bunun başında durabilir ama siz örnek veriyorum sizin sezonunuz bittikten sonra takımın içinde ne kadar olacaksınız, nasıl bir rolde olacaksınız ve on yıl sonra takım sizce devam edebilecek mi?
Evet, e, aslında güzel bir soru. Dışarıdan ilk bakıldığı zaman e, Sneaky Snakes takımı bir kulüp değil. Sneaky Snakes takımının alttan gelen okuldan hazır bir öğrencisi yok gibi düşünülse de bir okul takımı e, bin öğrenciye, maksimum bin iki yüz bin beş yüz öğrenciye hitap ederken biz Türkiye'deki iki milyon öğrencinin hepsine hitap ediyoruz. Aslında bu yüzden öğrenci havuzumuz çok daha geniş. Sadece burada devreye bizim e, yaptığımız e, P R reklamları, kendimizi tanıtmamız devreye giriyor aslında. Bunu ne kadar iyi yaparsak avantajımız o kadar çok artıyor.
Açıkçası takım sürdürülebilirliği ile alakalı da ben şöyle bir şey demek istiyorum. Hani birçok veteran ve çok iyi takımların kullandığı metot var, metot var, tag team diye. Hani tag olayı. Ya şöyle oluyor da siz kendi takımınıza gelen yeni üye alımlarında veteran bir üyeyle rookie bir üyeyi eşleştiriyorsunuz ve onun e, öncülüğünü yapıyor bütün takımda. Yani bilmediği, bilmediği kavramları vesaire direkt o veteran üyeye sorabildiğinde hem arkadaşlık ilişkileri daha gelişmiş oluyor hem de aynı şekilde bilgi anlamında çok yararlı olduğunu düşünüyorum ben. Biz takım sürdürülebilirliği olarak da aslında bu alt ekip bölünmelerini çok iyi yaptığımız için ben sürdürülebilir bir takım olduğumuza inanıyorum. Halbuki hani okul takımı olmamamıza rağmen ve hani hiç kimsenin ders notu vesaire bir zorunlulukla burada olmamasına rağmen gönüllülük babında bu işi devam ettirmesi bence sürdürülebilirliğe güzel bir örnek olabilir.
Evet, aynı zamanda e, eklemek istediğim şöyle bir şey var. İleride gelecek, bir sonraki e, bölümlerde gelecek podcastlerimizde, Sneak Session'lardan ve e, daha önce yaptığımız ve yapacağımız workshoplardan da bu e, bilgileri ve takımımızda nasıl bunu uyguladığımızı ayrıntılı bilgilerine ulaşabilirler.
Ee, şöyle bir soru eklemek istiyorum. Takımın birlikteliği açısından kovid on dokuz sürecinde nasıl zorluklarla karşılaştınız ve bunları ne gibi yollarla üstünden gelmeye çalışıyorsunuz?
Aslında bunu ilk olarak Serra P R ekibi açısından cevap verse, sonra da ben takım olarak cevap versem daha iyi olabilir.
Olur. Ben şöyle cevap vereyim. Biz zaten hani Halil'in dediği gibi Türkiye'deki iki milyon öğrenciye hitap ediyoruz. Ve gerçekten Türkiye'ye hitap ettiğimiz için dört farklı ilden bizim e, üyelerimiz var. Zaten sezon anlamında yani bu sezon içerisinde P R üyeleri Diyarbakır'dandı, işte Trabzon'dandı ve o yüzden hani biz gene Discord kullanıyorduk. Yani zaten bizim takımımızın ana iletişim aracı Discord olduğu için. Şu anda da pek bir değişiklik olmadı açıkçası. Discord'dan çalışmalarımıza devam ediyoruz. Zaten fiziksel toplantılara yani il dışından üyelerin katılımı pek beklenmiyor açıkçası. O yüzden de Discord üzerinden çalışmaların aktarılması bence bizim için için çok büyük bir artı oldu.
Doğru. Ee,
Evet, ben de takım genelinden bahsedersem aslında e, takımda Serhan dediği gibi zaten Zoom üstünden, e, ay, özür dilerim Zoom diye yanlış söyledim. <laughs> Discord üstünden e, çalışmalarımıza biz devam ediyorduk. Normal süreçte de hatta böyle çalışıyorduk. Fiziksel çalışmalara zaten il dışı üyeler katılmıyordu. E, o yüzden e, aslına bakarsanız bizim için değişen hiçbir şey olmadı. Sadece sponsorluk alanında etkilendik. Aşırı derecede etkilendik hem de. E, bir yandan e, bu çalışma temposuna, bu şekilde çalışmaya diğer takımlardan biraz daha tecrübeli olduğumuz için bu e, süreçte avantajlı duruma düştük diyebiliriz.
Ee, peki benim sadece bu süreç için değil daha uzun vadeli bir sorum var. Yani siz örnek veriyorum, e, üyelerinizi, yeni üyelerinizi seçtiniz. İşte farklı şehirlerden, farklı okullardan, farklı yerlerden insanlar. Peki bu topluluğu bir takım yapan unsur ne veya siz bunu nasıl geliştiriyorsunuz? Yani farklı özelliklere sahip bir sürü insan var ve bir amaca hizmet ediyorlar ve belli bir bütünü oluşturuyorlar. Bunu nasıl sağlıyorsunuz? Ve nasıl inandırıyorsunuz bunu aslında?
Evet. Aynen. E, aslında dediğin gibi buradaki tüm olay takım üyelerini bilinçlendirmekten geliyor ve e, bu bilinçlendirmeyi de yapması gereken kişiler takımında bulunan yönetim kurulu üyeleri. Öncelikle kişiye neden bu takımda olduğunu, bu takımda bulunduğu sürece sorumlulukları olduğunu, eğer bu sorumlulukları yerine getirmeyecekse takımda olmasının hiçbir anlamı olmadığını bilinçlendirmesi gerekiyor. Ve aynı zamanda e, tamamen gönüllü bir topluluk olduğumuzu da üyelere belirtip e, ve hepimizin tek bir amaca hizmet ettiğimizi durmadan hatırlatmak gerekiyor. Hepimiz evet farklı şeyler kazanıyoruz. Ee, bizim hepimizin niyeti en başta Sneaky Snakes'i belli bir konuma, belli bir başarıya getirmek olsa da bu yolda, bu süreçte biz e, belli değerler kazanıyoruz. E, bu yüzden e, bu değerleri e, kazanmak hem üyelere artı sağlıyor ve e, takıma da tabii ki üyelere artı sağladığı için e, takımı da ileri çıkaran bir özellik oluyor aslında.
Onun dışında benim eklemek istediğim, Sneaky Snakes bağımsız bir takım olduğu için aslında insanların, hani F R C'ye başlamak isteyen insanların başlayabileceği en sağlam nokta. Çünkü burada hani ne kadar Halil'in dediği gibi sorumluluk babında çalışsa, gönüllülük babında çalışsa da bütün takım, herkesin aynı amaç doğrultusunda çalışması hani aslında pek bir sorun teşkil etmiyor. Yani biz sezon boyunca kimseyi çalış çalış diye zorlamıyoruz. Çünkü insanlar zaten bu takıma gelirken bu amaç doğrultusunda geliyor. Hiçbir zorlama olmadan geldikleri için de ben bu birlikteliği çok iyi sağladığını düşünüyorum.
Ha, peki takım içerisindeki iş bölümünü nasıl yapıyorsunuz yani?
Evet.
Ee, sen şunu yapacaksın şeklinde ya da o kimin ne yapacağını nasıl karar veriyorsun?
Evet, aslında evet.
Ee, ve çok özür diliyorum, böleceğim. Yapılmadığında ne oluyor?
Evet. <laughs> Güzel bir soru aslında.
<laughs> E, çünkü şöyle bir şey ekleyeceğim. Yani siz çok bağımsız olduğunuz için kararlarınızı kendiniz verebiliyorsunuz. Ama bizim, e, hesap vermemiz gereken daha farklı yerler de oluyor ve kafamıza göre çok hareket edemiyoruz bazı yerlerde.
Evet.
Bu çok büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Bunu az önce eklemek istemiştim. Teşekkürler.
<laughs> Rica ederim. Evet. <laughs> Şeyle başlayalım şimdi. İlk olarak iş bölümünü nasıl yapıyoruz? E, biz iş bölümünü yaparken e, öncelikle tabii ki işin hangi alt ekibe bağlı olduğu ve işin aciliyeti burada e, devreye giriyor. Mesela bir yani aslında buna e, işin ne kadar önemli olduğu diyoruz. Biz Trello'daki kartlarımızda da bu yer alıyor. İş eğer aşırı önemliyse, mesela atıyorum robot kedinin çizilmesi. Burada ekipteki tecrübeli kişi, yani ekip kaptanı bunu yapıyor, bu işi yapıyor. Ama eğer işin acelesi yoksa, mesela bir hafta, bir gün, iki gün sarkabilecek bir işse, e, biz bu işi daha e, kendini geliştirmesi gereken ve takımda daha yeni olan kişiye veriyoruz. Ve alt ekip liderinin de mümkün olduğunca daha önce yaptığı bir iş olmalı ki o kişiyi doğru yönlendirebilsin ve biz o kişiyi yönlendirme üstünde duruyoruz. Aslında tam olarak işler bu şekilde ilerliyor. E, ve bir yandan aslında sadece öğrenmek için bile üyelere görev verebiliyoruz. Mesela bizim aslında bir intake çizimine ihtiyacımız yok teknik ekip adına konuşmak gerekirse. Ama yine de yeni üyeye bir intake çizdiriyoruz. Ve e, eğer imkanımız olursa onu da üreteceğiz. Hatta e, şu an burada söylemeyeceğim aslında birkaç tane e, özel projelerimiz de var. Bu yeni üyeler üstüne ve yeni üyelerin nasıl eğitilmesi gerektiğinde ileride insanlara ilham olacağına inandığımız. Bunları da ilerleyen zamanlarda açıklayacağız. Aa, bir de şey sorusu vardı. <laughs> Yapmazsa ne oluyor? Evet, e, yap, çok sıklıkla yapmazsa maalesef aramızdan ayrılıyor.
Ya zaten bizim takımda şöyle bir durum var.
Bu kadar.
Şimdi dediğiniz gibi bağımsız bir takımız ve hani burada yetkili kişiler ne kadar yönetim kurulu olsa da bir öğretmen vesaire başımızda durmuyor. Onun için biz de hani daha takımın başındayken öğrenci alım sürecinde Team Handbook oluşturduk. Orada bütün hani kurallar takımın genel hatlarıyla kuralları yapılmazsa yaptırımların olduğu bölümler oluyor. Ve e, iki bin yirmi sezonundaki üye alımlarında da e, işte formlarda direkt hani Team Handbook okudum ve onaylıyorum yer alıyor. Eğer siz okumadıysanız hani bu zaten takıma başvurunuzun sayılmayacağını da gösteriyor.
Evet, yani aslında bu çoğu okulda şöyle bir şey vardı mesela. Bir kulübe kulüp çalışması zamanında mesela e, dönem boyunca iki kere gitmediğiniz zaman kulüpten atılsın. Bu çok keskin bir kuraldır ama biz tabii ki e, resmi bir kuruma bağlı olmadığımız için bu kuralları kendimiz oluşturduk Serra'nın dediği gibi. Ve tüm aslında ödül ceza sistemi bu şekilde ilerliyor bizde.
Evet, robotla ilgili bir sorumuz vardı. Bunu Şebnem'e yolluyorum.
Ee, robot yaparken özellikle nelere dikkat ediyorsunuz? Hani püf noktalar ya da e, hani şunu kesinlikle yapmamalısınız ya da bu olmazsa olmaz dediğiniz bir şey var mı?
Evet, genel olarak mı, rookie takımlar için mi?
Ee, ikisi de olur.
Rookie takımlar için daha sonra son bir sorumuz var.
Evet.
Genel rookie tavsiyeleri. O yüzden genel olursa bence daha iyi.
O zaman bunu genel olarak şöyle cevaplayayım aslında. Evet, bunu çok söylediğimiz bir kural aslında. Takımınızın sınırlarını bilmeniz gerekiyor. Mesela bunu hatta direkt kendime örnek vereyim. iki bin on yedi ilk F R T'ye başladığımız zaman bizim tabii ki hepimiz rookie'yiz. Başımızda da bilen hiç kimse yok. Bunu maalesef deneyimleyerek öğrendik. Benim şu an söylediğim gibi kimse bize söylemedi de bunu. Ya söylediyse de biz izlemiyorduk zaten. Öyle bir şey var. Gidip yüz on sekizin robotunu örnek almıştık. Bu yanlış bir davranış. Bu en büyük yanlış davranışlardan biri. Ee, profesyonel takımların yaptığı robotlar, of bu çok güzelmiş deyip yapmaya kalkışmayın. Çünkü siz oraya baktığınız zaman oynayan iki tane profil görüyor olabilirsiniz. Ama arkasında e, çok büyük mühendislik hesapları dönüyor. Mesela e, bizim de aslında bu sene yaptığımız gibi. Bu sene bakarak sadece mesela bizim shooter'ımız e, altın, altında yatan, arkasında yatan e, orada fizik işlemleri var. Onun e, sabit bir şekilde arkanın düzgün gitmesi için. Bu tür örnekler verilebilir aslında. Aynı zamanda bir rookie takımın en çok robot yaparken dikkat etmesi gereken şey ise e, üretebilme kabiliyeti. Çünkü atölyesi ne kadar imkanlı bilemeyiz veya bir sanayicilerle arası ne kadar iyi. Çünkü hele bir de Türkiye'de yaşıyorsa mesela, e, Türkiye'de yaşayan bir rookie takım Everybot'u mesela kopyalarken örnek veriyorum, bir sürü birimi değiştirmesi gerekiyor ve eninde sonunda bir yerde patlıyor. Eninde sonunda o inç santimetreye çevrilirken bir şekilde patlıyor. Bu yüzden aslında e, imkanların ve yapabileceklerinin farkında olmalılar, buna göre davranmalılar. Evet, yani robotun çok az görev yapsın ama yapsın. Yani bu maç o görevden e, mesela o on top attıysa veya iki top attıysa bu maç, sonraki maçta iki top atsın. Bir maç sekiz top atıp bir maç sıfır top atan, bir maç sekiz top, bir maç sıfır, bir maç dört, bir maç on falan. Bu tür robotları kimse seçmez. Yani en azından Sneaky Snakes adına konuşmak gerekirse biz her maç üç top atan bir robotu, bir maç sıfır, bir maç sekiz top atan bir robotu tercih ederiz.
Peki robot yaparken e, nasıl bir robot yapmak istediğinizi hangi unsurlara göre değerlendiriyorsunuz?
Evet, e, aslında bir stratejik bir oyun tablosu oluşturuyoruz öncelikle. Mekanizma konuşmadan e, öncelikle şuna karar verelim mesela ball scoring'de ne yapmak istiyoruz? E, stacklediğimiz top mesela on saniyenin altında şutlamalıyız diyoruz. Üst tarafa oynamalıyız diyoruz. Bunlar kesinlikle olması gerekenler mesela. Olsa güzel olurlar oluyor. Bir de e, yapılabilir mi acaba? E, araştırılması gerekenler oluyor. Bu e, intake için, yani topu almak için, manipüle etmek için, otonom için, e, tırmanma için ve ball scoring için bunların hepsini ayrı ayrı yapıyoruz. Kesinlikle mekanizma tartışmadan, e, kick-off'tan sonra, bunu gerçekleştirdikten sonra aslında robotun ne yapması gerektiğini belli ediyoruz. Ve bunun ardından mekanizma için ağırlık tablosu oluşturuyoruz. Mesela örnek vermek gerekirse tırmanmamıza uygun olarak mesela pistonlu tırmanma veya teleskopik tırmanmayı karşılaştırıyoruz. Ve e, verdiğimiz katsayılarla puanlarını çarparak toplam çıkan puanda en yüksek çıkan sistemi seçiyoruz ve çizmeye başlıyoruz.
Ee, peki biraz daha genel bir soru olacak. Genel olarak Türkiye'de robot yapmakla A B D'de veya başka bir ülkede robot yapmak arasındaki fark ne? İşte Kanada olabilir, başka bir ülke.
Evet, aslında bu sorunun cevabı çok kesin. Ee, siz A B D'de yarışıyorsanız atölyede bir anda mesela örnek veriyorum atölyenizde yok ve sizin e, bire beş redüktöre ihtiyacınız oldu veya bir motora ihtiyacınız oldu. Bu motoru A B D'de söylerseniz, sipariş verirseniz ertesi gün kapınızda. Ama Türkiye'de söylerseniz herhalde yarışma gününü falan beklemeniz gerekmektedir. Aynı zamanda ekonomik farkı anlatmama gerek olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, bunun yanında e, oradaki komünitenin daha geniş olması büyük bir avantaj onlar için. Çünkü deneyim daha fazla orada. Ee, ve kaynakları daha geniş aslında. Çünkü mesela Türk takımlarının çoğu kaynak kullanmaktan biraz uzak. Ezbere iş yapıyorlar.
Peki biraz e, P R sorusu olacak bu arada, dokuz buçuk dakika kalmış. Sponsor bulurken yani nasıl başlıyorsunuz? Sezonun başından beri, yani geçtiğimiz sezon bitiyor. Daha sonra bir sonraki sezonda aradaki sponsor bulma süreci nasıl oluyor? İki çizgi arasındaki.
E, şöyle anlatayım ben. E, sponsorluk için ilk önce biz hani Halil'in de dediği gibi Trello kullanıyoruz. Orada yapılması gerekenler listesi oluyor. Hani bu sponsorluk dosyası olsun, sponsorlara ileteceğiniz mesaj olsun ya da hani bir yarışmadan sonra başarılarınız olsun, sponsorlara videolar olsun. O gibi hani yapılacak görevler bulunuyor. Biz bunu tabii ki yani her takım gibi her sezon, her dönem yeniliyoruz. Yenilerken mesela hani sponsorlarımızın bazı belli sponsorlarımız oluyor. Yani bize sürekli desteğini belirten. Onlar için mesela özel kısımlar vesaire oluyor onların dikkatini çekmek amacıyla ama genel hatlarıyla konuşacak olursak sponsorluk bulmada ilk önce işte bu hazırlı dediğim e, metinleri, dosyaları hazırlıyoruz. Ondan sonrasında LinkedIn üzerinden ya da hani daha önceden bulduğumuz kaynaklar üzerinden, internet üzerinden ya da tanıdıklardan ilerliyoruz hani e, sponsor olabilecek kişileri bulurken. Ondan sonra hani klasik tipik mesajımızı atıyoruz. Daha fazla bilgi edinmek için hani bir bilgi kaynağı arıyoruz. Ondan sonra onu oluşturduğumuz Excel listesine geçiriyoruz. Çünkü hani düzenli çalışmak biliyorsunuz her işin düzgün olmasının temeli. O Excel listesine geçirdikten sonra mesela diyelim siz bir günde yüz elli kişiyle hani iletişime geçtiniz. Onu ekipteki kişilere bölüştürüyoruz. Ve hani mesela benim e, iletişime geçtiğim kırk yer var. Kaçı işte red verdi, kaçı işte daha fazla iletişimin daha güzel bilgilerini verdi tarzında. O şekilde sistemle ilerliyoruz. Hani yüz elli tane sponsora ulaştıysak sadece mesela yüz kırkından red alıyoruz. Onundan daha fazla iletişim için bilgilerini alıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz.
Ha, şöyle bir soruyla devam edelim o zaman. Ee, inşa sezonunda ve inşa sezonu dışında zaman dağılımını nasıl yapıyorsunuz? Yani mesela bir yaz tatiliniz oluyor mu ya da inşa sezonu içerisindeyken robotu kaç haftada yapıp kaç haftada sürüş denemeleri yapıyorsunuz?
Yok, bizim tatilimiz olmuyor <laughs> aslında. Üyelerin tatili oluyor mesela. Söylüyor bir hafta ben tatile gidiyorum ya. Ona o ara görev vermiyoruz sadece. Onun dışındaki her süreçte build season'daymış gibi. Sadece off season'da daha esnek mesela. Kedi bir haftada getirmek, bitirmek gerekiyorsa off season'da bir ayda bitiriyoruz. Robot üretimini e, sürekli olarak devam ediyoruz.
Toplantı saatleri zaten belli fix saatler oluyor. Mesela P R ekibinin her hafta üç gün saat on ile on iki arası diyelim. Bu build sezonunda dediği, hani dediği gibi daha fazla artabilse de genelde hani belirlediğimiz toplantılar oluyor. Hiç iletişimi kesmeden devam ediyoruz. Çünkü hem Covid dönemi olsun hem bizim dört farklı ilden toplanmamız olsun. Bizim yani fiziksel buluşma imkanlarımız İstanbul dışı birazcık kısıtlı olduğu için bu toplantıları geçmemeye çok özen gösteriyoruz.
Peki mesela şu an mekanik ekibi ne yapıyor ya da yazılım ekibi? Çünkü P R büyük ihtimalle sponsor arıyor diye tahmin ediyorum. Siz ne yapıyorsunuz şu an?
Evet, aslında şu an mekanik ekibimiz bildiğiniz üzere senenin konusu belli olduğu için e, C A D üstünde e, devam ediyor.
Hmm.
Yeni üyelerimiz de aslında şu an e, açıklamadığımız, ileride açıklayacağımız bir projemiz var ve onun üstünde çalışıyorlar. Biraz aslında takımın <laughs> sırrı gibi bir şey oluyor. E, onun üstünde çalışıyorlar. Yazılım ekibi ise yeni üyeler öğrenme aşamasında. Yani daha önce yapılan şeyleri yapıyorlar öğrenmek amaçlı. E, eski üyelerden de kimse <laughs> kalmadı şu an. <laughs> Yani Emre vardı. O e, mezun oldu işte, ayrıldı takımdan on ikinci sınıf olduğu için.
Şu an yazılım ekibi de öğrenme sürecinde devam ediyor.
Peki, pardon. on ikinci sınıfta ne kadar vakit ayırabiliyorlar takıma ya da sen ne kadar vakit ayırabileceksin?
Güzel bir soru. Ee,
Ya, şuradan dolayı yani genelde <laughs> e, evet.
ayırabileceğimi düşünmüyorum. Ayırabileceğimi düşünmüyorum pek vakit. Yani on, zaten biz on ikinci sınıfa geçerken bir nevi mentor rolü oynayacağız.
Hı hı.
Gerek Meriç, gerek ben, gerek Emre. Ee, mesela yönetimle uğraşıyorken mesela yönetimde bir sıkıntı çekildi, bir mü-, müdahale etmek için yani aslında orada sadece bekleyecek. Çünkü hazırlanmamız gereken bir sınav var ve bu süreç zorlu bir süreç. Bu alanda aslında sadece müdahale etmemiz gereken yerlere müdahale edeceğimiz bir süreç olacak bizim için.
O zaman son sorumuza geçebiliriz. Zaten e, bu videoları çekerken asıl amaçlarımızdan biri rookie takımlar için e, tavsiyeleriniz nelerdir?
Evet. Her konuda çok genel.
Tamam. Sera P R'la başlasın. Ben de teknikle bitireyim. Devam edelim. Sera P R'la başlamasın. Çünkü donmuş galiba.
Evet. Bu arada dört dakikamız kaldı.
Tamam, ben e, hemen söylüyorum neler <laughs> yapılması gerekiyor rookie takımlarda. Evet, e, öncelikle bir rookie takım açıldığını varsayalım. İlk yapmanız gereken şey, teknik için konuşuyorum şu an. E, bir el aletiniz olmalı bir işler yapmak için. Bu yüzden aslında tüm takım, her şeyden önce tüm takım e, gerek el aleti için, gerek ufak tefek hırdavatlar için sponsor bulmalı. Sera'yı sustursanız daha iyi olur. Tamam, ben devam edeyim arada.
O.
Şu an sesim geliyor mu?
Şu an geliyor.
Geliyor.
Evet. Ben tekniği anlatayım, sonra sen şey anlat, P R'ı anlat.
Tamam.
Ee, ne diyordum? Evet. E, belli el aletlerinin toplanmaları gerekiyor her şeyden önce. Ondan sonra aslında öğrenme sürecine ve iyi takımların rookie senelerinde neler yaptığını dikkat etmeleri gerekiyor ve aslında F R C'de bilinirliği olan Mike Corsetto, Kartik, bu on bir on dört, on altı yetmiş sekiz mentörleri, Eddie Mart gibi e, bu tür insanların önerilerini dinlemeleri gerekiyor. Aslında bizim, benim burada söylediğim çoğu şey onun söylediklerinin copy paste'i aslında. Yani biz de onların dediklerini uyguluyoruz. Çünkü o kişiler e, gerçekten F R C'de nasıl hareket edilmesi gerektiğini ve stratejinin e, tabiri caizse babası olan kişiler. Bu yüzden aslında e, rookie takımlar teknik alanda tekrardan dediğim gibi onlar da sınırlarının farkında olmalı ve e, olabildiğince bir şeyi başarmayı tabii hedeflemeliler ama her şeyden önce takım sürdürülebilirliği açısından da öğrenmeyi hedeflemeliler.
Ben de şöyle bir şey ekleyeyim. Ee, P R anlamında konuşacak olursak ne kadar geniş gözükse de hani bütün takım management hakkında konuşuyorum. Hani çok karışık, karmaşık gözükse bile bence buradaki en önemli faktör sizin nasıl işte alt ekiplere ayrıldığınız, işi nasıl böldüğünüz. Hani eğer bir şeyi tabii ki hani bölerseniz daha rahat organize olabilirsiniz. Ve gözünüzde korkmasın hiçbir şekilde. Her alan için çok farklı farklı kaynaklar var. Kendinizden daha işte tecrübeli bir takıma yazmaktan hiç çekinmeyin. Hani bize olsun, İEL Robotics'e olsun her zaman yazabilirsiniz. Çünkü bu F R C'nin zaten ana kaynağı yardımlaşmak. Bize e, aşılamak istediği değerlerden en önemlisi de bu. Hiç kimse sizi terslemeyecektir. Hani öyle bir durum olmayacak. O yüzden bilmediğiniz bir şeyi araştırdıktan sonra sormaya bence çekinmeyin. Verebileceğim en büyük tavsiye bu herhalde.
Tamam, zaten bir buçuk dakikamız kaldı. Son olarak eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mıdır?
İ L Robotics takımına e, bizi bu serisine davet ettiği için teşekkür ederiz. Sneaky Snakes takımının hepsinin adına.
Aynen. Çok teşekkürler tekrar.
Bence asıl biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Evet.
Bizim için de çok yararlı oldu. İzleyen takımlar için çok yararlı olacağını düşünüyorum. O zaman geldiğiniz için tekrar çok teşekkür ederiz deyip bitirelim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Teşekkür ederiz tekrardan.